Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok on sekiz Kasım aktüel ürün kataloğu çıktı arkadaşlar. Gelmesi kesinleşmiş ürünleri tek tek inceliyoruz. Ayakkabılık gelecek yetmiş santime seksen altı santim, iki kapaklı dört bölmeli ayarlanabilir plastik ayakları var. Fiyatı da yüz otuz dokuz lira. Desenli termoslar geliyor. bir nokta iki litrelik on iki saat sıcak tutma özelliği var. Sızdırmaz kapaklı. Her biri yirmi iki elli. on sekiz Kasım'da şok marketlere melamin ürünler gelecek. Gümüş kulplu melamin katlı kurabiyelik var. on yedi santime yirmi dört buçuk santim. Fiyatı da on altı doksan beş. Melamin dalgalı tepsilerde olacak. beş farklı desen seçeneği var. otuz beş buçuk santime yirmi altı santim. Fiyatı da on lira. Paşabahçe'den otuz iki nokta iki santimlik patiseri tabaklar olacak. Çok şık sunum tabakları, fiyatı da on iki doksan beş. Yine Paşabahçe'den şef karıştırma ve saklama kabı var. iki bin beş yüz cc, fiyatı da on dokuz doksan beş. Melamin ayaklı kek fanusu da var. otuz üç santim çapında, ayak çıkarılabiliyor. Fiyatı da yirmi dokuz doksan beş. Renkli çelik çırpıcı bekleyenler vardı. Sonunda geliyor. Her biri sekiz lira. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Melamin kaşık altlığı da olacak. yirmi altı buçuk santime on santim, beş farklı desen seçeneğiyle fiyatı da beş lira. Melamin çay tabakları olacak altılı takımlar. Yine beş farklı desen seçeneğiyle on dört doksan beş. Paşabahçe borcam dikdörtgen tepsi var bin dokuz yüz cc, fiyatı yirmi dört doksan beş. yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Namet dana fermente sucuk var iki yüz yirmi gramlık pakette yirmi iki doksan yerine on üç lira. Paşabahçe'den desenli çay takımı gelecek, iki farklı deseniyle üzerinde yazılar var. sekiz parça dört kişilik bir ürün, fiyatı da yirmi altı doksan beş. Kadın ve erkekler için botlar geliyor arkadaşlar. Termo tabanlı, tekstil astarlı. Kadın için olanlar otuz yedi kırk, erkek için olanlar kırk bir kırk dört numara aralığında. Her biri otuz dokuz doksan beş. Çocuk botları da gelecek. Yine termo taban otuz bir otuz beş numara aralığında otuz dört doksan beş. Kadınlar için tek alt mikro süetler var. Small'dan X large bedene kadar mikro süet kumaştan üretilmiş yirmi iki doksan beş.
Kütahya Porselen Vera Bon elli dört parça yemek takımı var. on iki kişilik bir ürün. Tuzluk, kürdanlık, biberliğine kadar tam takım. Fiyatı da sekiz yüz doksan dokuz lira. doksan bir santime doksan santim oyuncu çalışma masaları gelecek. Fiyatı da iki yüz kırk dokuz lira. Rampage markasından da iki yıl garantili oyuncu koltukları gelecek. Tam yatar mekanizması var. Kafa yastığı ve bel desteği var. Maksimum yüz yirmi kilograma kadar taşıyor. Fiyatı da sekiz yüz doksan dokuz lira. Kadınlar için akrilik uyku çorapları gelecek. Şardonlanmış iç yüzeyi otuz altı kırk numara aralığında. Fiyatı da altı lira. sekiz kilogramlık alotoz deterjan olacak kırk dört doksan. Omo sıvı deterjan da var. otuz sekiz yıkamalık iki bin dört yüz yetmiş mililitrelik otuz iki doksan. Cif sprey ultra hız var bin mililitrelik. Mutfak ve banyo seçenekleriyle on iki doksan beş. yüzde yüz pamuk kanaviçe kurulama bezleri gelecek nakışlı. kırk beş santime yetmiş santim beş lira. Yine yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde Pril sıvı bulaşık deterjanları var. Losyon ya da sıvı deterjan olarak on yedi elli yerine dokuz lira. Monamor'dan süngerli aseton gelecek yetmiş beş mililitrelik cam şişelerde. Çilek, limon parfümsüz seçenekleriyle her biri beş doksan beş. Yine Rampage markasından iki yıl garantili yirmi dört inç oyuncu monitörü gelecek bin iki yüz doksan dokuz lira. Rampage markasından gökkuşağı aydınlatmalı iki yıl garantili oyuncu klavyeleri gelecek arkadaşlar. on milyon tuş vuruş ömrü var. Örgü, sağlam kablosu ve U S B bağlantısıyla fiyatı da seksen dokuz doksan. Yine Rampage'den iki yıl garantili oyuncu kulaklıkları var. Gökkuşağı aydınlatmalı, fiyatı doksan dokuz doksan. yedi tuşlu oyuncu mouse'lar da gelecek Rampage markasından beş milyon tıka kadar ömrü var. iki yıl garantisi var, yetmiş dokuz doksan. Fairy Platinum Plus kapsül yirmi ikili paket yirmi sekiz doksan. Bioblast Botanic Oil sarımsak şampuanı var arkadaşlar, üç yüz altmış mililitrelik. Yanında da antibakteriyel jel hediyesiyle birlikte on dokuz yetmiş beş yerine on altı doksan. Molped Super Night uzun yirmili gece on sekizli, her biri dokuz doksan beş. Green World sprey kolonyalar yedi doksan beş. Yine Bioblast'tan ısırgan yağı var. Yanında da antibakteriyel jel hediyeli. Fiyatı on altı doksan.
Nesquik'ten avantaj paketi var arkadaşlar. Kakaolu süt hediyeli. Nesquik içecek tozu var üç yüz yetmiş beş gramlık paket. Fiyatı da on üç doksan beş. Sleepy Sensitive ıslak havlu var doksanlı paket beş doksan beş. Sleepy üçlü jumbo bebek bezi çeşitleri. Maxi doksanlı, Junior yetmiş iki ve X Large altmışlı. Her bir paket yetmiş dört doksan. Red Bull enerji içeceği var dört yüz yetmiş üç mililitrelik, fiyatı on bir yetmiş beş. Bu ürünü alana yanında Amigo Popcorn hediye altmış gramlık. Bu hafta yine şok marketlerde Colgate ürünlerinde yüzde otuz indirimler uygulanacak. Aktif beyazlık diş macunu var yetmiş beş mililitrelik on dokuz doksan beş yerine on dört lira. Aytaç dana tava ciğeri var yüz elli gramlık paket on üç doksan. Lezzetlim anne köftesi tadında dört yüz gramlık paket on sekiz doksan. Yine Colgate'ten üçlü etki diş fırçası var iki artı bir üçlü paket on üç otuz. Colgate'ten yine Extra Clean diş fırçası var bir artı bir ikili paket yedi lira. Derby'den tek bıçak gelecek on artı üçlü paket sekiz doksan beş. Yine Colgate'ten diş eti ferahlığı diş fırçası var bir artı bir ikili paket on bir doksan. Colgate Total Beyazlık orta diş fırçası var bir artı bir ikili paket on beş kırk. Colgate'ten yüzde otuz indirimli ürünlerde çocuk diş fırçaları da var artı beş yaş için dokuz seksen. Dankek rulo pasta iki yüz otuz beş gramlık çikolatalı muzlu her biri beş elli. Evet arkadaşlar, on sekiz Kasım'da şok marketlere gelecek aktüel ürünlerin tamamını inceledik. Tahmin değil gerçek katalog, tekrar edelim. İndirim vaktinde sadece gerçek katalogları izlersiniz. Kampanyalardan, fırsatlardan hemen haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.